Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni arkadaşlar. Build Battle oynuyoruz. Yanımda Furkan var. Merhaba Furkan.
Ya şöyle bak, yeter, kimse yok deyip durma. Koyacağım kafana şimdi.
Furkan yazıyorum.
Bir başlat.
Hayır, sana yazıyorum.
He. T, E, O, S. Ağaç ev abi, bunu bilmiyor musun?
He tamam.
Ben yine de bakayım bir.
Çaktırmayın arkadaşlar, şu anda Furkan'a söylüyorum.
Aynen bak, ağaç ev yani, abiniz çok biliyor.
Bir dakika o zaman.
Abiniz ya işte bu kadar. Öğreneceksin oğlum. Abiniz Google çevirdi.
Biraz sonra sen Google çeviriyi göreceksin.
Ne?
Birazdan sen Google çeviriyi göreceksin.
Tamam lan. Görürüz. Yine bilirim. Yine çıksın. Ne oldu? Doğrusu bilmiyor da mal konuşuyor. Trenin ne olduğunu bilmiyor mu?
Biliyorum.
Oğlum biz okulda öğrendik ya. Climb tree diye ağaca tırmanmak.
Oğlum biliyoruz be, kıt değiliz.
E, Tree ağaç. Bu biliyorsun zaten. E, birleştir ağaç ev. Allah senin bin belanı vermesin. Yani versin yerine vermesin diyorum. Yani saygı duy.
Abim olmadığın için sana saygı duyamıyorum Furkan.
Yürü git ya. Yine de büyüklerine saygı duyacaksın. Küçük bir göt olduğun için konuşma.
Furkan 2004'lüyüm.
He?
2004'lüyüm.
Bana ne? Ne 2004'sün? Niye o zaman yüzmeye giderken öğretmen 2005 dedin? Ben
2004-2005 arasıyım. Anladın?
de öyleyim. Ben neyim ya?
Kaç şey Skype'e kaç hangi ayda doğduğunu yazar mısın?
23 Mart. Var mı? Hocaya geçmesine 3-4 aydan var.
Oğlum ben de Şubat'ım lan, var mı?
2004 Sen benden daha küçüksün demek. Ben senden bir ay büyüğüm işte. Bu da sana giren olursa.
Akıllı mısın be? Şubat daha büyük. Şubat 2 oluyor, Mart 3 oluyor. Aylarda Şubat daha büyük oluyor.
Tamam. Ne olmuş yani?
Ha kafa çenen orada şimdi yani.
Ben yazdığım mesajı
Oğlum bu ne be?
Okumadın mı daha?
Neyi?
Yazdığım mesajı.
Furkan bak. Çocuk.
O da sana giriyor işte.
Bu videodan sonra arkadaşlar Furkan bir daha video çekemeyecek. Çünkü ölecek. Yani bu videodan sonra Furkan'dan video beklemeyin.
Yusuf mal olduğun için laf atamazsın. Çünkü ben mallarla uğraşmam.
Yani sen kendinle uğraşamazsın Furkan. Aa!
Ne dediğini anlamadım ki bile.
Çünkü kıtsın. Haza.
Kısa olsa
O değil de Furkan sesin berbat geliyor.
Yo, girmiyor çünkü sen bir girinti sıkıntılık bir şey. Bu da sana giriyor.
Hayır, sesin berbat geliyor diyorum.
Kapat çeneni. Kapat çeneni. Sesin böyle, işte gene böyle kapalı.
Oğlum sesin berbat geliyor. Dur ya. Durun gençler bir dakika. Videoyu durduracağım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Oğlum az önce bende bağlantısında bir sorun oluştu diyordu. Kapattım.
Süper pop veriyorum arkadaşlar. Ben de berbat yaptım biliyorum. Hiçbir şey beceremedim.
Sen mal.
Bu ne lan?
Abiniz işte.
Abiniz derken ablanız demek istedin. Yani sen kızsın.
Yo. Abiniz dediğim için hiç garanti yok. Bu da sana giriyor.
Sen de abiniz demek ablanız demektir.
Yo.
Çok çok.
Ne alakası var be? Özürlü müsün sen?
Sana çekmediğim belli.
Bana çektiğin belli. Çünkü ben özürlü değilim.
Tamam, ben de özür dilerim o zaman.
Ama işte ikimiz de insanız diyorum yani. Bunu anla kıt beynini.
Yalnız Berker hep diyor ya. Aynen sana çekmişim işte diyor. Kendini insan demiş. Bak bak. Bugün öyle dedim Berker'e. Berker böyle şlap diye suratına böyle şey yaptı. Bak dur göstereceğim sana. Bir dakika. Aa, görüyor musun şu an görüntümü?
Dur. He evet.
Böyle yaptı. Böyle şlap diye ses çıktı böyle.
Mal. Mal çünkü o bir.
Berker'e attık şu an bir tane tag life.
Ne?
Berker'e tag life yaptık diyorum. Hapşuracağım dur.
Oğlum Berker kendini bir şey sanıyor lan kocaman mal kafasıyla.
<laughs> O tag life yaptı, şuna bak. Bu mu kazandı lan? Aslında biraz güzel yapmış.
Şimdiki konumuz ne Ege Bey?
Dur söyleyeceğim. Ay. Ah.
Ne diyorsun lan?
Az önce çok pis hapşurdum ve şu an kalbim ağrıyor. Bazen öyle ben hapşurduğumda bayağı bir kalbim ağrıyor böyle.
Bip bop bop bip bara bara bip bop bop. Şemsettin bin Ege'ye Şemsettin bin yoksa geberecektir.
Ya bak oğlum yapma şunu bak. Videodayım.
Tamam hadi. Şimdiki konumuz ne?
Telif yemek istemiyorum.
Şimdiki konumuz ne?
Oğlum şu an bekliyorum, vallahi bekliyorum. 12
Oğlum artık ben tüküreyim.
13 kişi, 14 kişi, 15 kişi, şu an 15 kişi olacak. Hadi.
Bip bap bip bara bara bip bap bap. Şemsettin bin.
15 ve şu an evet 10, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Snoop Big evde ne? 3, 2, 1. Dur bak yazıyorum.
Yaz. Yaz.
Yazdım ha.
UBL ne amık?
Ha, ne oldu? Google çevireyimiz.
Baykuş bu da sana girer.
Oha.
Alırsın böyle işte. Google çeviriden de baktım.
Bir dakika, baykuş mu yapacağım ben şimdi videoda?
Ama Google çeviriyi.
Bir dakika, ben baykuş mu yapacağım videoda? Abi rezil oldum lan.
Ana, ana, iki kişi doluyor. Ana, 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 ana. Öldüm. Tabii iki kişi daha var. Anca böyle, anca böyle işte. Anca böyle alırsın.
Oğlum Furkan, bana bir internetten baykuş resmi atsana Minecraft'ta.
Baykuş bilmiyor musun mal?
Akıllı hayatımda hiç ben baykuş görmedim.
Yok artık daha neler. İsmini bile mi bilmedin?
Evet. Hiç.
Allah senin var ya. Atıyorum. Ben kaydettim.
İşte ne kadar proyum ya. Eşit yapabildim. İşte abiniz.
Al. Atıyor.
Evet. Şu an bir şey becermeye çalışıyorum. Film.
Attım.
Bakayım. Minecraft'ta Minecraft akıllı.
Minecraft'ta baykuş numarası.
Yapan olmuştur.
Bekle, Minecraft baykuş yazıyor.
Minecraft baykuş yazsana ya.
Yazdım ya mal. Hay Allah. Bak adam çok şekil baykuş yapmış. Sen de bunun aynısını yapmaya çalış. Birinci olursun var ya, mükemmel ötesi bir şey yapmış adam. Harbi diyorum bak.
Oğlum şurada John Cena çıkacak.
Al. Attım Ege. Tam harika bir şey yapmış.
Bakayım.
En öndekine aynısını yaparsan kazanırsın.
Oha bir bu sıra bu sığar mı lan?
Evet. Al oğlum.
İki dakikada.
Evet.
Bir şey becereceğim bir dakika. Şu an bir şey becermeye çalışıyorum. Uf, ya baykuşu ya.
Baykuşu. Baykuşu.
Hiç sevmiyorum abi, uğursuzluk getiriyorlar.
Niye ki?
Ya dediklerine göre uğursuzluk getiriyorlarmış.
Ben MCSG'de Hunger Games'e gireceğim. Ve girdim. Şu an başlıyor.
Çok bir beceri yaptım. Ay.
Başlamasına bir dakika var. Oğlum var ya, geğirince hamsi kokuyor ağzım. Hamsi yedim. Az önce bir geğirdim, hamsi kokusu geldi.
Çünkü sen öküzsün.
Yo. Her insan geğirme hakkı var ki bu da sana girer. Bak sen öküz olduğu için işte ikiliyorsun bunu. Çünkü sen double click'sin.
Hayır şimdi ne yaptın? Ben onu anlamadım.
Thug Life'ın önde gidenini yaptım. Anlamıyorsan anlamak istiyorsun. Çünkü bilmeyenler anlamak istiyor.
O değil de yalnız belki de kıt gibi bilmiyorum. Çünkü hocanın 2 saat, fen öğretmeninin 2 saattir dediğini çocuk anlayamıyor. Bugün dediklerini fen öğretmeninin hiçbirini anlayamadı ya. Kıt beyinli işte. Bir de Ha?
Nereden biliyorsun anlamadığını?
Çünkü hocaya sabahtan beri sorup durdu. Hocam bu ne olacak, nasıl olacak?
Evet, çocuk öğrenmeye geliyor zaten. Ne yapmaya geliyor ya? Mal. Öğrenmek için okula geliyor.
Ama akıllı hiçbir şeyi bilemiyor ya.
Okula gelmenin ne amacı var? Yoksa okula gelmenin ne amacı var? Mal ya.
Bunu bana bir söylesene. Çocuk öğrenmek için gelmiyor mu? Ve okula gelmenin ne amacı var o zaman öğretmene sormayacaksa?
O bak.
Bunu bir söyle.
Bak ona bir dakika bak.
Harika yapacağız. Evet arkadaşlar şu anda Map abi Map Seven Survival Games 2'ye harika bir map.
Çocuğa bir şey söylemeyen. Bak çocuğa.
Video mu çektim ben? Yok yani.
Furkan bak bir şey söyleyeceğim. Tamam onda haklısın. Ama çocuğa bir şey anlatmaya çalışıyorum. Çocuk yapamıyor ya. Anlamıyor anlamıyor.
Berker var ya, bu videoyu izledikten sonra okula gelince senin amına koyar.
Ha ha.
Aslında sen onu koyarsın da yine de sana küfür falan eder.
Ha ne oldu? Anca işi bu zaten. Az önce birine yazdı acaba?
Kim ne yaptı?
Bir tane çocuk az önce bir şey yazdı.
Hangi çocuk lan? Ne çocuk?
Şöyle yazdı bak. Videoda görürsün ya videoyu koyunca.
Tamam.
Helal olsun baykuşumuza. Helal olsun baykuşumuza legendary. İşte ya proluk ya. Şu göğsü bitiremedim ama ya ne kadar proyum ya. Kesin ben birinci olacağım.
Tabii resmi de abiniz attı. Daha baykuş bilmiyorsun.
Oğlum vallahi hayatımda hiç görmedim. Sen ne görmedin lan?
Bak görmedim. Bizim Hürriyet Mahallesi'nde 1000 tane baykuş vardı, hatta uuu uuu diye sesler çıkarıyordu. Geceleri uyuyamıyordu.
Furkan şu an Hürriyet Mahallesi'nde oturuyorsun koçum.
Evet, Hürriyet Mahallesi'ndeyim ama eski evimizde.
Hı.
Hayır.
Oğlum. Ya kız. Çıkamıyorum. Tamam. Bu mu kazandı? Bu mu kazandı? Lan ben bundan daha yaptım be. Bu mu kazandı be?
Ne oldu ki?
Bir şey beceremeyen adam kazandı.
Hı. Bir el daha mı atacaksın?
Evet. Bu sonunda arkadaşlar. Ondan sonra Skywars çıkacağım tabii ki de.
Ben de arkadaşlar bu arada kanalımda zaten bir duyuru yapmıştım. PlayStation 4'ümüz yarın geliyor arkadaşlar. Bugün bu arada arkadaşlar iki oyunumuz vardı hatırlarsanız WWE 2K16 ve PES 2016 vardı. Bugün babam bugün serimize yeni bir oyun daha eklendi arkadaşlar. Drive Grid diye bir şey arkadaşlar. Araba oyunu, onun da videolarını çekeceğim artık. Bu da benim bir duyurum olsun yani Ege'nin videosunda. Benim kanalımda açıklamalarda, linklerde bulabilirsiniz tabii ki de Ege verecektir. Veremezse de ben veririm zaten. Arkadaşlar bu arada bu videoda Ege'nin videosundan sonra Herobrine Chamber videosu çekeceğim arkadaşlar. Yanında Ege de olacak.
Nereden biliyorum? Belki ben kapatacağım artık.
Başka diyeceğim bir şey yok o yüzden arkadaşlar. Bu kadar diyeceklerim. Neyse takipte kalın, hoşça kalın.
Bu videodan bundan sonra ben videoyu bitiriyormuşum. Burada Furkan robot çıktı.
He. Şey mi olur seçme?
Hayır, robot robot.
Tamam işte. Ve
Robotun ne olduğunu biliyoruz.
tamam işte biliyorum. Ha.
Şöyle. <laughs> Ya Furkan bir şey yaparken aklıma çok komik bir şey geldi.
Ne?
Anladın mı sen?
Neyi? Bekle bakacağım şu anda Skype'a. Mal ya. Niye ki?
Ya öyle bir şey yapıyordum.
<laughs> Ya.
Burada bunu sileceğim. Video kaç dakika olmuş? 17 dakika olmuş. Böyle bir robot bacağı görmemiş.
Ankara, İstanbul çok hoşdur.
Burası Bağcılar, welcome to cehennem.
Ankara, İstanbul, Mersin çok hoşdur. Ama beğenirim.
Furkan beni Gaming'se çağırdı ama işte ben gitmedim.
Ne?
Beni Gaming'se çağırdılar ama işte ben gitmedim.
Ya he he.
Şaka şaka. Ama Gaming'se gitmek çok istiyordum ya. Vallahi billahi. Geri çekiveri adamım.
GameX nerede? GameX nerede?
İstanbul.
Ha.
Arkadaşlar yakında O Ses Türkiye bizi çağırdı. O Ses Türkiye'ye gidiyoruz. Evet.
Oraya gidersin.
Ve başladı. Tekrar Hunger Games'e girdik. Bu bayağı güzel.
Evet arkadaşlar, yakında O Ses Türkiye'ye gidiyoruz. O Ses Türkiye bizi çağırdı Furkan'la beraber. Dediler siz ne kadar prosunuz dediler videolarda dediler.
Gerçekten yalan değil. Gerçekten yemin ederim. Ekmek Kur'an çarpsın ki O Ses Türkiye'ye gideceğiz. Yani yalan değil. Neden derseniz arkadaşlar okul bir
Okul değil ya, O Ses Türkiye bizi çağırdı.
düzenleme yaptı arkadaşlar. O Ses Türkiye'ye çağırdılar. Cuma'ya kadar ismimizi yazdıracağız zaten arkadaşlar. Gelen gelecek, gelmeyen de gelmeyecek. Ben anneme söyledim, annem izin verdi. O yüzden geleceğim.
Ben gelmeyeyim.
O yüzden
Ya arkadaşlar beni çağırdılar ama işte ben gelemeyeceğim çünkü ya salı 5 Ocak'ta gidecektik. İşte
Zıvıttı çıktı.
salı günü olacağı için 5 Ocak annem de işte olacak. O yüzden gidemeyeceğim.
Aa.
Ve burada Furkan yalan attı arkadaşlar. Okul falan hiç gezisi yok yani. Furkan yalan attı, okul gezisi falan yok. Bizi O Ses Türkiye çağırdı, ne kadar pro videolar çekiyorsunuz falan dediler.
Ya he he.
Evet öyle dediler be git.
Şu anda arkadaşlar yalanın babasını atıyor.
<coughs> Yalanın babası olmaz, Furkan anası olur.
Neden olmasın ki? Laf bulamadın değil mi? Böyle göt gibi kalırsın işte. Neden olmasın yani?
Yalan bulmak değil ki, şu an ben bir şey yetiştirmeye çalışıyorum abi.
Şu an iğrenç bir yapı yaptın değil mi?
İğrenç değil abi. Şu an yetiştirmeye çalışıyorum.
Çıktı, çıktı, Adana, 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 merkez, merkez, patlıyor,
Lan kıramadım be.
patlıyor, patlıyor, patlıyor. Adana, Adana, merkez, merkez, patlıyor, merkez, patlıyor, merkez, patlıyor, merkez nedir ya? Patlıyor, merkez.
Abi unicorn çıksaydı var ya kazanırdım.
Ya he he.
Oyundan attılar.
Neden?
Vallahi.
Ege okul.
Oha bir tane daha attılar. Lan Hypixel'le konuşacağım bu videodan sonra.
Oyundan atıl Ege'nin drama. Oha! Oğlum şey Minecraft evinin videosuna çıktığım map'te oynuyorum şu anda. Alaskan Village.
Alaskan Vilcho. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Evet şu an neye girsem Simon Says'e gireceğim. Söyleyeyim mi Furkan?
Öyle.
Şu anda yani konuştuğum Furkan Aydın'ı Ozan Berkil öldürdü. Ozan Berkil Furkan'ı öldürdü. Evet. Buna inanmayan arkadaşlarımız Minecraft evinin. Lan senin benimle sorunun ne server? Minecraft evinin videosuna gidip yani o en son ikinci videosuna gidip oradan şey yapabilirsiniz. Orada ölme tarafında ölü yani öldüren adamların tarafına bakın. Orada Jaden 0508 yazıyor. Ve orada o da Furkan'dır. Evet, giremiyor. Server'a giremiyor. Lan.
Ege.
What the gülüm. Evet arkadaşlar, neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, video like ve yorum yapmayı unutmayın. Burada bitireceğim. Çünkü beni Hypixel oyundan atıyor. Çok üzgünüm şu an. Furkan diyeceğim bir şey var mı? Furkan diyeceğim bir şey var mı?
Ölmüştü. Ve bir sonunda gebermişti.
Diyeceğim bir şey var mı?
Yok, hadi bay bay. Abi bir dakika, ben kapatacağım, hemen geleceğim.
Evet, videoyu bitirmeden Furkan kapattım. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı, video like ve yorum yapmayı unutmayın. <clears throat> Sesim çıkmıyor olabilir çünkü sesim kısık. Evet. Kısık. Hepinizin yılbaşı kutlu olsun. Yılbaşına özel bir video çekeceğim. Şu an yine söyleyeyim. Yine hepinizin yılbaşı kutlu olsun. Evet. Daha yılbaşı gelmedi ama
Aynen. Arkadaşlar gelince ben yılbaşı özel komik montaj çekeceğim. Bundan da haberdar olun.
ben de. Çekmeyeceksin, yapacaksın. O yapılıyor, çekilmiyor Furkan.
Hilecisin ki oğlum, direkt benden çalıyorsun işte.
Ah.
Tamam, benim yapacağım şimdi.
Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, video like ve yorum yapmayı. Hepinizi seviyorum. Bu videodan sonra, bunu attıktan sonra Furkan benimle daha geçecek. Furkan kapı çeneni bu videodan sonra. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.